İnsanın hayatı boyunca Allah'ın ona verdiği nimetleri saysa o nimetleri bitiremez. O kadar Allah-u Zülcelal'ın nimetleri üzerimizde çoktur. Sadece vücut nimeti, içerimizdeki Allahu Teala tarafından yaratılan her bir aza bütün dünyaya bedeldir. Hangi azamızı bizden almak isterseler, karşıda bütün dünyayı ve mafiha, dünyanın padişahlığı dahi bize verseler, biz gene de kabul etmeyiz. Mesela bütün dünyayı sana vereceğiz, her iki gözünü alacağız. Bütün dünyayı sana vereceğiz, her iki ayağını keseceğiz. Bütün dünyayı sana vereceğiz, dilini keseceğiz vesaire. Yani içerimizdeki yarattığı her bir aza başı başına bütün dünyaya ve dünyanın padişahlığına bedeldir. Bu kadar Allah'ın nimetleri var üzerimizde. Tabii ki biz de bu nimetlere karşı nankör olmamamız lazımdır. Biz de bu nimetlere karşı Rabbimize şükürdar olmamız lazımdır. Şükür etmek de Allah-u Zülcelal insana verdiği bütün azaları Allah'ın rızasında kullanmaktır. Onun düşmanlığında, onun gazabı gerektiren şeylerde, haramda, masiyette kullanmamaktır. Evet, bu nimetlerin en büyüğü Allah-u Zülcelal bize bahşettiği imandır. Bizi iki mümin arasında, bir mümin baba ana arasında yaratmasıdır. Bu nimetten daha büyük bir nimet yoktur. Çünkü bir insan bütün kainata hakim olursa, bütün kainatın padişahı olursa, fakat mümin olmadığı zaman 5 kuruşa bu mal yetmiyor, 5 kuruşa da kıymeti yoktur. Zira ölecektir. Ondan sonra ebediyen cehennemde olacaktır. Onun için hiç biz talip olmadığımız halde, peşine düşmediğimiz halde, hiçbir milletvekili makamı, hiçbir bakanın makamı, hiçbir dünya başkanı makamı, iman makamı kadar güçlü, kuvvetli, değerli bir makam değildir. Halbuki biz hiç istemeden, peşine düşmeden, kimseye başvurmadan Allah Azze ve Celle kendi lütfuyla, keremiyle, ihsanıyla bize bahşetmiştir. İşte bu nimetin kadrini bilmemiz lazımdır. Biz de Allah-u Zülcelal bize bahşettiği gibi korumamız lazımdır. Yoksa Allah'ın verdiği o nimete karşı biz hain olacağız.